Selam arkadaşlar. Merhaba, bugün t3 arena oynuyoruz. Skadi karakteriyle oynayacağım. Ya bir oyun girdim, yok böyle bir şey ya. Zaten oyun videoyu kapattım falan, tekrardan videoya giriyorum. <laughs> Takımda ben kill aldım. 6 kill mi ne falan aldım. 8 kez mi ne 7 kez mi ne öldüm. Yo hayır, 5 kez öldüm. 6 kill falan aldım. 5 kez öldüm. Takımda diğerleri <clears throat> 8 kez öldü mü? 7 kez 8 kez falan o civarlarda bir rakamlarda öldüler ortalama. Hiç kill yok ama. <laughs> Çok değişik bir oyun. Neyse bakalım. <clears throat> Neyse ya, bir şey diyemiyorum.
3, 2, 1, start.
Of.
Stay on beat or stay away.
<laughs> Ondan öncesinde Clash girdim. İki tane Türk arkadaş vardı karşıda rakip. Yendik o maçı. Ondan sonra bir daha girdim. Tutturdum ya, of olmadı. Ondan sonraki girdiğimde benim takımıma 2 level 1 level oyuncuları attı oyun. Karşıya da üçlü pire yolladı. Ne yapalım yani ya. Ondan sonra bir şey yapamadık. Aa, ne yapıyorsun lan? Nasıl ya? Nasıl la? Aa, mermi içinden geçti. <clears throat> Ne öyle bir değişik oyun döndü ya. O sırada iki kez öyle bir tuhaf bir oyun dönünce ben de aman aman dedim. O tutturduk vurduk.
Double kill.
Tamam işte böyle. Olay bu. Buradan ölme. Ölme, seni izliyorum. Oğlum bak ultisini yiyorsun adamın. Yapma lan öyle şeyler. Öldü o, tamam git.
Triple kill.
Ha bizde de varmış Caitlyn. Ben dedim ki karşıda var herhalde. Niye böyle iğrenç itici bir... Lan. Kazımanın ultisi geliyor. Niye öyle itici şekilde konuştum ki daha demin? Şey gibi böyle. Ne tarz kızlar oluyor onlar? Aşko kuşko kızları herhalde. O tarz kızlar gibi konuştum. Oha lan. Delaylıydı o. <laughs>
Reality hack.
O atamadı ultiyi. Atamadı atamadı.
Hear me loud.
Öldü tamam öldü. What? Kim lan? Çaldın mı lan? Hain Kostok. Buradan çıkacak mı adam? Bakıyorum. Geliyorum. Oğlum. Lan deli. Ne yapıyorsun?
Your team is halfway to victory.
Ben de iyiyim.
Going maximum.
Buradan ya Caitlyn ya Shell. Hayret.
Come. I don't fear.
Lan ne kanmam. Yok sana kanmam. Yok sana kanmam. <laughs> Of. Cana bak. Ya takım. Ne yapıyorsunuz ya? Bak karşı taraf tamam hadi pusuyor anladım. Saldırmak mantıklı değil gözüyle bakıyorsunuz da yani. Saldırın oğlum zaten 10'a 3 kazanıyorduk. Niye o kadar geri kalıyorsunuz? Yapmayın ya. <clears throat>
Hear me loud.
Şöyle doğru gidiyor. Ha, bok gidiyor. 136 canım kaldı. Yok geri çıkayım. Ölmeyeyim. Bu kadar da değil. Kill de vermeyek boş yere. Aa, Caitlyn yakında. Bu da yakında. Okey. Oğlum. Yok nasıl vuruyor o kadar damage'ı ya? Beraber hareket edemiyoruz ki. Karşı taraf çünkü pusmaktan oyun oynayamıyor. Karşıdaki Caitlyn zaten ilk dakikadan pusmaya başladı. Okey. Okey. Şuradaki canı alayım.
Going maximum speed.
Oğlum korktum lan.
I'm a
Yok lukmuk.
Double kill. Your opponents are halfway to victory.
Of ne güzel vurdum lan. Yok lukmuk. Lak luk. Al kardeşim.
Hear me loud.
Aç kardeşim kapıyı Aras Kargo.
Triple kill.
Güzel güzel. 38 saniye kaldı. 4 kill. Karşı taraf da kill alıyormuş ha bu arada.
Your team is about to win.
Oğlum bunun kafası... <clears throat> Bunun kafasını tutturmak ne zor ya. Abi küçücük çar. <clears throat> Kafa hizam şura benim ya hani. Onun için ben böyle indireceğim herhalde yani. Bak. Nereye bak. <sighs> Olmadı. Hadi kanki. 2 kill hadi saldırın oğlum. Zaten ölseniz de kaybetmiyoruz. <clears throat> Neyse. Skor böyle bitti. Yapacak bir şey yok. Bakacağım. 8-4-2 oynamışım. Gayet iyi bence. Başarılı. Takımı da beğeniyorum. Karşıdaki pustuğu için onu beğenmiyorum.
Yapacak bir şey yok, pusmasaymış. Base'ten çıkmayan oyuncu mu oluyor ya? Çık abi base'ten, oyununu oyna. Neyse arkadaşlar, buraya kadar videoyu izleyip hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız daha hala abone olmayı da bakın, izleyen insanların %20'si mi %30'u mu ne abone? Geri kalan değil. Niye abone olmuyorsunuz? <laughs> Ne öyle video vardı ya, çok iyiydi o video. Neyse. İzleyin o videoyu da. Niye abone olmuyorsunuz falan yazın, zaten çıkar YouTube'a. Onun haricinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay.